Ben iddia ediyorum ve söylüyorum. Üniversiteye gidene kadar çocuğuna, ortaokul, lisede okuyan çocuğuna akıllı telefon alan anne babanın aklına şaşarım. Bu kadar net konuşuyorum. Her hafta sonu yurt dışındayım. Gitmedim ülke kalmadı. Şu an Amerika'da Akra F M'de bir programda Amerika'daki bir hocamdan rica ettim. Hocam dedim, bizim okullarda teknoloji gelişti, akıllı sınıflar, akıllı tahtalar, sağ olsun şu an herkese akıllı tabletler dağıtılıyor. Acaba bu Amerika'da Silikon Vadisi'nde bizim bu teknolojimizi üreten adamlar çocuklarını nasıl bir okula gönderiyor? Lütfen bir araştırıp bana bilgi verir misiniz dedim. Ben de sevgili dinleyicilerimle paylaşayım. Bir hafta sonra bir haber geldi. Bir makale, bir araştırma, bir dergiden. Ne bekliyorsunuz? Bizim yirmi yıl sonra kullanacağımız teknoloji üreten adamlar. Google'ın şu an çıkardığı bir akıllı gözlük var. yirmi yıl önce konuşuluyordu. Değil mi efendim? yirmi yıl önce böyle bir gözlük. Bu ne demektir? Bizimkiler akıllı tahta, akıllı sınıf, efendim tablet varsa e artık Apple'ın, Google'ın C E O'sunun çocuklarının gittiği okulu siz tasavvur edin. Ama hiç tahmin ettiğiniz gibi değil. on altı yaşına kadar gittikleri bilmem ne school diye bir okul var. Yıllık yirmi beş bin dolar para ödüyorlar. Sınıflar tahta ve beyaz tebeşir kullanıyorlar. Hiçbirinin cep telefonu yok, tableti yok, bilgisayar kullanmayı bilmiyorlar. Evlerinde televizyon yasak. Google'ın C E O'su diyor ki kızım on dört yaşında bilgisayar kullanmayı bilmiyor, on altı yaşına kadar da bilmeyecek. Zaten biz Google'ı en geri zekalı insanın kullanacağı şekilde yaptık. on altı yaşına gelince nasıl olsa öğrenecek. Siz de bol bol alın. Ha? Devam edin.